Ben Emin Öztürk, Ağrı Doğu Beyazıt doğumluyum. Aşağı yukarı diyebilirim bu işte otuz bir yıllık bir geçmiş bir bin dokuz yüz doksan dört yılında İstanbul'a gelerek işte ilk dönemler bavul ticareti şeyle bu işe başladık. Bizim şu anda üç dört tane markamız var. İlk markamız Zilan markası olarak ön plana çıkarmaya çalışıyoruz. Aşağı yukarı işte dediğim gibi otuz bir yıla yakındır bu işin içindeyiz. Ürünlerimiz genelde elektrikli ve elektriksiz küçük ev aletleri. Ağırlığımız işte aşağı yukarı yüzde seksen seksen beşi Avrupa ve Doğu Balkan ülkelerine. İşte şirket merkezimiz İstanbul'da ama diğer ikinci büyük merkezimiz Romanya'da. Ee, orada da aşağı yukarı yirmi beş yıldan beri orada e, yapılaşmaya gitmişiz. E, diğer bir şekilde altı yedi yıldan beri Almanya'da e, depolama işine girdik. E, bir de Polonya'da. Burada e, kendi depolarımız, kendi çalışanlarımızla çalışıyoruz. Ve onun haricinde diğer işte e, bu irili ufaklı aşağı yukarı elli altmış ülkeye de ihracatımız oldu. E, bu son iki yıldır e, yerli üretimde biraz e, zorlanıyoruz. Rekabet şeyimiz biraz daha e, düşmüş. Ama e, piyasayı kaybetmemek için e, fedakarlık yapıyoruz daha doğrusu. Yani kendi öz şeyimizde fedakarlık yapıyoruz ki piyasamızı kaybetmeyelim. Yoksa yani e, şu anda e, Türkiye'deki piyasadaki e, döviz kurlarıyla ihracat bayağı zorlaşmış. Zorlaştığı için de e, kar marjları düşmüş. E, biz de piyasamızı kaybetmemek için kendimizden e, fedakarlık yapıyoruz. Son olarak çalışan e, Türkiye'de işte Kayseri olsun, Maraş'ta olsun, İstanbul'da olsun onlarca fabrika var. E, buralarda dolaylı dolaysız on binlerce insan çalışıyor. E, biz bunların hepsini düşünmek zorundayız. Yani e, hatta biraz önce de bir sohbette konu oldu. Belli bir şeyden sonra insan bir e, vizyon yüklendiği zaman artık kendisinden çok e, sende beklentisi olan insanları düşünmek zorundasın. Sen ekmek yiyen insanları düşünmek zorundasın. Onun için biraz daha fazla e, fedakarlık yapmak zorunda kalıyoruz. E, hepimiz burada e, millet olarak üstümüze düşeni yapmak zorundayız. İşte şu andaki dünyadaki e, ekonomik krizler ve e, keza Türkiye'de artı diğer e, sıkıntılar, sorunlar. Bunun için e, hepimizin fedakarlık yapması gerekiyor. Yani milletçe, devletçe fedakarlık yapmamız gerekiyor ki bir yerlere e, ulaşabilelim.